Saniyede yirmi tweet ne demek abi? beş saniyede iki, dört, altı.
Efendim Halil Bey.
Ajdar Bey merhabalar, nasılsınız?
Teşekkür ediyorum, siz?
Sanat güneşinizde daha da iyiyiz inşallah. Siz gerçekten başladık Ajdar Bey.
Baş tacısın canım sen. Senin adın ne? Senin adın ne? Halil Bey misin yoksa başka biri mi?
Ha- Halil ben, Halil. Aa Ajdar Bey kaydetmedim mi?
Ha tamam canım benim.
Gözünü seveyim.
Kaydettim de senin ses tının biraz farklı geldi.
Aa, tamam. Ee, biz başladık The World Star Ajdar demeye. Şu an saniyede kaç tane tweet atılıyor biliyor musun? yüz seksen tane tweet atılıyor saniyede.
Çok harika. Çok teşekkür ediyorum. Hadi bir on dakika içinde bana sonucu getirmelisin.
Ben teşekkür ederim.
Sonuç on dakika içinde çıkmalı o zaman.
Kesinlikle, kesinlikle sizden hayranlarınız bir şey istiyor. Bir ufak kuble, nane nane gazı verir misiniz?
Nane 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 nana nane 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 nana nane nane şekeri bu ne bahane, şahaneyim şahane, bundan sana ne, nane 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 nana nane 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 nana nane.
Nane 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 Şekerim bu ne hane hane nane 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 nane.
Yıldız kaydı gökten, yürek yandı birden, unutmadı unutmadı alem.
Yürü be!
Nane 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 nana nane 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 nana nane. Güneş gibi sıcak, yıldız gibi parlak, nedir sendeki bu inat, anlat anlat nane nane.
Evet.
Evet, benden bütün hayranlarıma geldi.
Sizi tebrik ediyorum. Sizi tebrik ediyorum. Gerçekten on dakika içerisinde aldığımız bu gazla sonucu getiriyorum. Sevgiler.
Okey, teşekkürler.
Teşekkürler.
Kolay gelsin, sağ olun.
Öpüyorum. Kendinize iyi bakın. Sağ olun. Beyler gazı aldınız. Nane nane. Yılın düeti budur.